Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Eskilerden istek olan parçalardan bir tanesi, benim de çok sevdiğim bir Müslüm Gürses yorumuyla tanıdığım bir şarkı. Kaç Kadeh Kırıldı. Bence klarnete de çok yakışıyor. Enstrümantal bir programda da kullanılabilecek en önemli eserlerden bir tanesi olarak adlandırabilirim. E, çünkü herkesin sevdiği, herkesin bildiği de bir şarkı. Daha sonralarda e, günümüzdeki ünlü müzisyenler e, çok fazla kullandılar bu parçayı. Hala da e, söyleyen, çalanlar oluyor. Bitmez çünkü e, Müslüm Baba'nın da bu şarkısı hiçbir zaman unutulmayacak güzel şarkılardan bir tanesi. Evet, şimdi bunu ben yine Si karar çalacağım sizin için. Si kararın e, tonda rahat olduğumuzu söylemiştim. E, ben burada size rahat bir tondan çalmaya çalışıyorum. E, onu göstermeye çalışıyorum. O yüzden ben yine Si karar bir Kürdi'den çalacağım. Bu arada yine tekrarlıyorum. Unutmayın ki etütler yapılsın e, eserlerden önce. En azından parmaklar birazcık ısıtılsın. Daha güzel olur. E, bununla ilgili önceki videolarımda var. Oraya da e, bakmak isterseniz e, oradan da biraz faydalanabilirsiniz. Evet. Şimdi parça nasıl başlıyor? Si, do, si, la, si, la, do, si, do, la, si, sol, la, fa diyez. Burasını çaldık. Bir bölüm daha buna benzer. Ne yaptım? Si, do, si, la, si, la, do, si, re, do, mi, re, fa, re. Mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re, do, re, mi, re. Küçük bir do diyezde hafif bir oynama yapabiliriz. Hafif vibrato yapabiliriz. O böyle bize birazcık kirli duyulur, güzel duyulur. Çok büyük komadan bahsetmiyorum. Böyle minicik bir hareket, küçük bir esneme yapılabilir. Mi, re, do, re, mi, re, do, si, la, sol diyez, re. Re, do, si, do, re, si, do, re, do, si, la, sol, fa diyez, mi. Yani Fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do. O bölüme geldik. Fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, do, si, si, do, re, mi. Tekrar orada bir tekrar işaretimiz var. Orada da küçük bir bize yol gösteren bir si, do, re, mi var. Yani fa, mi, fa, re, mi, re, mi, do, re, mi, re, do, si. Şimdi artık söze verdik. Yani re, re, mi, re, do, si, fa, fa diyez, fa, sol, la, si. Burada şu da olabilir. Fa diyez, sol, la, si. Artık tam söze yolu verdik şimdi. Da, ra, ra, ram. Şimdi kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. O bölüme geldik. Yani si, sol, la, si, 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 la, do, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, la, fa, fa dediklerim fa diyez, la, fa, sol, la, si, do, si, do, re, mi, re, mi, re, do, si, si, sol, la, si, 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 la, do, si, la, sol, fa, la, fa, sol, la, si, do, si, la, si, do, re, mi, re, mi, re, do, si, si, re, do, si, la, sol, fa. Böyle de kullanabiliriz. Burada küçük bazı şeyler yapılabilir belki. Si, re, do, si, do, si, la, si, re, do, si, do, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, fa.
Ne yaptık? Ben yine bunu çarpmalı olarak e, araya küçük atmış olayım. Normal şekilde bir çalayım bunu. Si, re, do, si, la, sol, fa, fa, sol, mi, fa, re, mi, re, mi, fa. Fa, fa, mi, re, mi, re, do, mi, re, do, si, si, do, re, mi. Şimdi ra, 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 ri, ra, ra, ra. Oraya geldik. Şu meşhur sazların yaptığı bölüm. La, sol, fa, mi, re, do, si. O, oradaki notalar bu. La, sol, fa, mi, re, do, si. Si, pardon. Elim bir anda fazla bir çarpmaya gitti. Si, do, si, do, re, mi. Yine söze yol verdik. Bunu oktavdan da alabiliriz. Yani si, do, si, do, re, mi. Re, mi, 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 fa, sol. Re, mi, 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 fa, sol. Fa, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Do, re, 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 mi, fa. Mi, fa, mi, re, mi, re. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, do. Mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, mi, re, do, re, do. Si, do, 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 si, do, re, mi. Re, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la. Ne yaptım burada? Mi, fa, re. Mi, fa, re, re, mi, do, mi, re, do, si. O tam olmadı. O güzel olmadı. Orayı şöyle düzeltelim.
Yani mi, re, do, si, si, do, re, fa, mi, la, sol, fa, mi, re, do, si yapılabilir. Böyle bir şey olabilir. Şimdi ben şu meşhur aranameyi bir tek seferde çalayım size. Yani kim bilir kimler var o bölümü. Orada şunu yaptım. Si, do, re, mi gibi bir üçlemeler geldi. Ram, pam, pam, pam diyerek e, da, ra, ra oraya bağlamış oldum. Bunları çalarken biliyorsunuz ben en sade, kendim çalabildiğim kadar en sade daha doğrusu. E, gerçekten belli bir e, çalma alışkanlığı edindikten sonra bazen o parçayı parçalayıp çok böyle sade çalmak çok zor. Bir de ben tamamen size göre ayarlıyorum tonları ve size göre ayarlarken de hiçbir nota önümde yok. O anda söylemek zorunda kalıyorum ama bazen karıştırabiliyorum. Tekrardan bunun için kusura bakmayın. Ee, bayağı biz sadece şöyle canlı ders yapmıyor gibiyiz. Ama ben birebir bu sınıfta derslerimi yaptığım sınıflardan bir tanesi burası benim kendi sanat okulumda. Ee, burada nasıl bir öğrenciyle ders yapıyorsam emin olun aynı şekilde buraya da atıyorum. Bundan en ufak bir şüpheniz olmasın. Bunu başından beri söyledim zaten. Ee, bu parçayla ilgili de en basit çalınmış hali bu olarak kabul edebiliriz. Benim kendi çalım tarzımla onu söyleyeyim. Ee, başka arkadaşlarımız, başka klarnetçi arkadaşlarımız mutlaka daha farklı yollar izleyebilirler, izleyeceklerdir de. Herkesin bir e, yoğurt yiyişi var, öyle söyleyeyim. Ee, ben sizinle bu parçayı bu şekilde paylaşmış olayım. Sizler de bunun üzerinde birazcık durun. Sıkıntı yaşadığınız bir yer olursa ulaşmaya çalışın. Mutlaka bir günde olsa, bir saatte olsa, belki bir hafta sonra da görsem mutlaka dönüş sağlarım. Genelde sağlıyorum da elimden geldiği kadar. Ee, geç döndüğüm ya da bazen atladığım, dönemediğim kişiler varsa ne olur kusura bakmasınlar. Ee, onlardan da özür diliyorum.
Ama elimden geldiği kadar herkese cevap yazmaya çalışıyorum, onu söyleyeyim. Ee, bir de bazen parçaları artık unutmaya başladım, istek parçaları. Ee, yine bana hatırlatabilirsiniz. Ee, sürekli video paylaşmaya çalışıyorum. Ee, bu aralar birazcık azaldı bazı problemlerden dolayı. Ama daha yoluna girecek inşallah. O yüzden e, bazen unutabiliyorum. Unuttuğum için kusura bakmayın. Yazın tekrardan yoruma. Ben oradan tekrardan hatırlayayım. Olur mu? Aklıma gelen buydu bugünle ilgili. Çok da sevdiğim de bir şarkıydı. Birazcık da benim de sevdiğim olmuş olsun. Ee, bunu çalışın, bir bakın. Ee, kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız hepiniz. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.